Gaziantep FK, Ziraat Türkiye Kupası 3. tur maçında sahasında Karabük İdman Yurdu Spor'u 2-0 yenerek üst tura yükseldi. Maçın 3. dakikasında Sorescu'nun pasında ceza alanı içinde topla buluşan Kulasin, Meşin yuvarlağı ağlara gönderdi, 1-0. 25. dakikada Boateng'in ceza alanı önünden verdiği pası iyi değerlendiren Bacuna topu ağlarla buluşturdu, 2-0. Gaziantep FK, ilk yarıda bulduğu gollerle karşılaşmayı 2-0 kazandı. Stat, Gaziantep Büyükşehir Hakemler, Asen Albayrak, Seyfettin Ünal, Esra Arıkboğa Gaziantep FK, Zafer Görgen, Semih Güler, DK 74 Samet Kalkan, Sorescu, DK 65 Ali Osman Kalın, Nazım Sangare, DK 65 Arda Kızıldağ, Ndiaye, Nizet, Ogün Özçiçek, Bacuna, Boateng, 80 Berat İpek, Kulasin, Yusuf Kabadayı, 74 Kuzey Ege Bulgulu, Karabük İdmanyurdu Spor, Melih Ataş, Göksu Mutlu, Kaan Köroğlu, Arda Belen, Mert Özyıldırım. DK 61 Mustafa Yorulmaz, Seyit Ali Kahya, DK 46 Kaan Erdoğan, Eray Uysal, 71 Ahmet Türk Yılmaz, Ahmet Sezer, Muhammed Semih Kocatürk, DK 46 Yunus Emre Alagöz, Ege Okka, Berkcan Cengiz, DK 61 Tugay Keleş, goller, DK 3 Kulasin ve 25 Bacuna, Gaziantep FK, kartlar, DK 64 Ogün Özçiçek, Gaziantep FK, DK 15 Seyit Ali Kahya ve DK 87 Mustafa Yorulmaz, Karabük İdman Yurdu.